Herkese merhabalar. Bugünkü tarifimizde toz Antep fıstığı var. Bunu nasıl yapacağımızı ev ortamında göstereceğim. Malzemelerden bahsedelim. 1 su bardağı un, 1 çay bardağı toz şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, şekerli vanilin, kabartma tozu birer paket, 1 adet yumurta ve 40-45 adet burada ıspanak var. Bu da yaklaşık bir demet zaten. Bir tane de robota ihtiyacımız var. Malzemelerden bahsettim. Yaparken de püf noktalardan zaten her zaman bahsediyorum. Hadi tarifin yapımına başlayalım. Robotumuzun kapağını açıyoruz. İçerisine ıspanaklarımızı koyuyoruz. Bu ıspanakları yıkadım, kuruladım. Hatta şöyle ki yıkadıktan sonra böyle temiz suyu kalınca bunu da birkaç saat böyle sirkeli suya yatırdım. Şimdi bunu çiğden çekeceğiz. Hiç böyle haşlamanıza falan gerek kalmayacak. Merak edenler için söylüyorum. Çektikçe üzerine ekleyeceğim. Kapağımı kapattım ve devam ediyorum. Bu kadar yeterli. Gördüğünüz gibi ıspanak yaprağı ne hale geldi. Şimdi içerisine sıvı yağ döküyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ döktüm. Bir yumurta kırıyorum. Şeker ilave ediyorum. Ve şekerli vanilin ekliyorum. Kabartma tozu ekliyorum bir paket. Tekrardan robottan geçiriyorum. Makine çıldırdı çıldırdı. Renge bakar mısınız? Ne oldu buna böyle? Artık şu bıçağımı içinden çıkarabilirim. Kurtarıyorum bıçağımı. Kapağımdakileri de alıyorum. Bir kek karışımı hazırlıyoruz gibi düşünün. Şimdi içerisine un ekleyeceğim. Şimdi unumu bunun içerisine döküyorum. Şöyle unumu eliye bunun içerisine boşaltıyorum. Elimizde şöyle plastik bir elek. Şimdi bunu böyle karıştırıyoruz. Artık çırpmamıza veya robottan geçirmemize gerek yok. Bunu iyice içine yediriyoruz. Tarifimi buraya kadar izleyenler aklına gelen en ilginç şeyi yorum kısmına yazsınlar. Ben de sizin izlediğinizi oradan anlayacağım. Alakasız şeyler yazabilirsiniz. Bu neye yarıyor? Yorum yaptığınızda etkileşim artıyor. Beğendiğinizde etkileşim artıyor. Beğenmediğinizde etkileşim artıyor. Ve daha fazla kişiye ulaşmış oluyoruz. Biz de emeklerimizin karşılığını almış oluyoruz. Çok izlenmek bir şey kazandırmıyor. Sadece çok kitlelere ulaşmamız lazım. O yüzden lütfen yorum yapmayı üşenmeyin. Nokta dahi olsa bir şey yazın. Bir emoji bırakın. Destek olmuş olursunuz. Bu şimdi tamam. Karışımımız nasıl oldu? Güzel görünüyor değil mi? Artık bunu tepsime dökme zamanı geldi. Fırın tepsisi kullanıyorum. İçerisine yağlı kağıt bıraktım. Şimdi bunun da üzerine bu karışımı dökeceğim. Biraz dikkatli olalım. Ortasından başlayalım.
Bakın zaten kendi kendine yayılıyor. Ben bunu komple böyle bir sıyırayım. Size sıyırılmış halini göstermek istiyorum. Bu arada fırınımızı 180 dereceye alıp alt üst ayarda bir ısıtalım. Sıyırabildiğim kadar sıyırdım. Eşit miktarda yaymaya çalışalım. İnce bir katman olacak. Zaten o kendi kendine yayılıyor. Bir taraf ince bir taraf kalın olursa ince olan taraf çabuk pişer, yanar. Kalın taraf hemen pişmez. O yüzden eşit yapmaya gayret gösterin. Düzgün çıkarmaya çalışalım. Bu kadar yeterli. Şimdi fırına göndereceğiz. Şöyle birkaç kez vuralım. Artık fırına gönderebiliriz. Hadi bu arkadaşları fırına gönderelim. Fırınımız 180 derecede 20 dakikaya ayarladım ve alt üst ayarda pişecek. Önceden ısıtmıştım fırınımı. Fırının kapağını açtım. Alt kısma yakın yere gönderiyorum. Altın hemen bir üstüne fırınımın kapağını kapatıyorum. Altı pişmeden hemen üstünün yanmasını istemiyoruz. Kenarları böyle hafif kahverengi oluyor olmuyor arasındayken alacaksınız. Yani yanmayacak, fırsat vermeyeceksiniz. Hemen fırından çıkaracaksınız. Antep fıstığımızı, <laughs> Antep fıstığı diyorum. Bu kekimizi fırından çıkardık. Şöyle bakın, kolayca yağlı kağıdından ayırabiliyoruz. Kopabilir de, önemli değil ama bakın istediğim görüntü bu. Hiçbir şekilde yanma vesaire olmadı. Biraz soğuması gerekiyor. Bakın yağlı kağıttan kolayca çıkarabiliyoruz. Soğuması lazım. İyice soğuduktan sonra bunu kullanabiliriz. Tepsiden alıyorum. Tepsiden kurtardım. Soğuduktan sonra bunları robottan geçireceğiz. Güzel bir kek elde ettik. Böyle koparırsak belki daha çabuk soğur. Bu şekilde parçalara ayırdım. Soğuduktan sonra da robotunuzun içerisine alın. Bunları bir robottan geçirelim. Soğumadan bunu yapmıyoruz. Soğusa da biraz içi nemli kalacaktır. Şimdi o nemini de alacağız, atacağız. Bakın bu kaptan çıktı. Şimdi bu kabı beğenmiyor. Bunu robottan geçirelim şimdi. Bakalım nasıl oldu. Tekrar tepsimizin içerisine bu arkadaşları alacağız. Böyle döküyorum. Şimdi bu arkadaşı tekrar fırına göndereceğiz. Sadece fanı açacağız. Altını üstünü açmayacağız. Alttan üstten ısı gelmeyecek. Sadece içeride fan dönecek. Her fırında bu var. İçeride bir sirkülasyon oluşturacak. 160 dereceye ayarlıyoruz. Sadece kurutacağız. Tekrar bunu göstermeme gerek yok. Bunu da fırına gönderiyorum. Size bitmişini göstereceğim. Fırından çıkardık. Biraz fazla bile tutmuş olabiliriz. 15 dakika bunun için yeterli olur. Ama tamamen kurudular. Bu arada sadece fan özelliği yoksa bunu 130 derecede, 120 derecede biraz kurutun. İçlerinden bazıları böyle esmerleşti. Ama biliyor musunuz daha farklı bir <laughs> görüntü oluştu. Ya her yaptığımda farklı oluyor. Hayırlısı bakalım. Şöyle görüntüsüne bakın.
Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi şöyle bir zeminde gösterirsem farkı anlayacaksınız. Bu kabı alayım. Ya böyle sanki gerçek Antep fıstığı yaptık ya. Öyle bir renk oldu. İlk yaptığım daha açık renkli olmuştu. Sonraki yaptığım biraz daha farklı bir renk oldu. Bu sanki Antep fıstığı gibi oldu. İçinde sanki böyle kabukları da varmış gibi. Bu daha yakın bir tarif oldu. Şuna bakar mısınız? Harika olmadı mı gerçekten? Sanki Antep fıstığı yaptık. O derece güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Yani görüntüsüne ben bayıldım. Çok farklı bir yeşil yaptık. Bunun gibi daha değişik videolar görmek istiyorsanız kanalımda yorumlar kısmına yazarsanız ben hepsini okuyup cevaplıyorum. Sizin için bunları dener ve videolarını çekerim. Bu arada hatırlatmakta fayda var. Bunu eğer kullanmayacaksanız, fazla yaptıysanız benim gibi bunu hemen tüketemezsiniz. İşte pastalara, keklere, üzerlerine süslemelerde kullanabilirsiniz. Tatlılarda, her yerde şöyle süslemelerde kullanabilirsiniz. Bakın şu an biraz kalın. Beğenmezseniz bir daha robottan geçirirsiniz. Yeterli seviyede bence. İhtiyacınız kadar porsiyonları ayırıp buzluk poşetlerine koyarak, buzdolabı poşetlerine koyarak buzlukta saklayabilirsiniz. İhtiyacınız olduğu zaman da çıkarırsınız. Şimdilik benden bu kadar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.